Evet, merhaba kardeşlerim. Umarım iyisinizdir. Bugün kemer değiştireceğiz. Buradan sekiz numara aldım. Hani işten anlamasam bu kadar aletim olmaz. Yeni alet takımı geldi. Şöyle göstereyim. Bayağı bir çeşit var içinde. Bunu yanımıza alalım. Aküyü sökeceğiz ilk. sekiz numarayı alalım. Daha burada da alet var. Komple böyle alet dolu benim garaj. Yani işten anlamasam ve kar var yerde. Karlı bir günden hepinize merhaba. İşten anlamasam bu kadar aletim olmaz. Arabayı kaldıramadım diye yani sitem etmeyin. Araba dediğim gibi tek tutmalık yeri var. Hava soğuktu. Anca o kadar düşünebildim. Cuma günü tamirhanedeyim. Cuma günü arkadaş bana ödünç verdi tamirhaneyi. Servis videosunu hatırlayanlar vardır. Eski kanalım, daha doğrusu yeni bir kanal açtım. Eski videolarımı orada paylaşıyorum. Hiçbir reklam elde etmiyorum yani gelir olarak. Siz izleyin reklamsız diye atıyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Oraya yüklerim o videoyu. Linkini de aşağı açıklamaya veya ilk yoruma atarım. O kanala da abone olabilirsiniz istiyorsanız. Önemi de yok benim için. Eski videoları izlemek istiyorsanız oradan izleyebilirsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın bu kanala. Seviliyorsunuz. Adamın dibisiniz. Akü, akü burada. Bu kolay çıkıyor. Aküyü bir sökeyim. Sonra şurada çalışacağız. Kemer orada komple biliyorsunuz. Sökülecek yığınla şey var. Alet takımını arabaya alayım diyorum. Garaja git gel olmasın. Garajda değil de bura. Ne diyelim oranın adını siz koyun. Ee, burası carport. Garaj değil. Onunla uğraşayım. İlk aküyü sökeceğim. Daha doğrusu ilk kapıyı açacağız. Kapı elektronik olduğu için aküyü şimdi sökersek kapıyı açamayız. El fren motoru burada. Cuma günü bunu değiştireceğim. YouTube'da hiçbir videosu yok. Göz atabileceğim. Bunu nasıl değiştiriyorlar? Bunu değiştirmesi kolay da şunu nasıl sokuyorlar tam olarak? Onu bilmiyorum. Ona bakacağız. Hepsinin mekanizması ayrı çünkü. Ee, kemerimiz burada. Yani kemeri değiştirmek için şu panel, şu panel, Şu belki inşallah gerekmez. Şu çıkabilir. Bayağı bir şey sökeceğiz. Bir iki saat, iki saatimi alır diyorum bu. Belki şu yerdeki Mercedes Benz yazan plastikli sökülecek. Koltuğu öne alacağız. Falan filan. İşimiz var yani. Dışarısı eksi beş derece şu an. Dün gece kar yağmış. Bir santim var yok. Çok az kar var. Aletlerimi getireyim. Aküyü sökeyim. Ondan sonra videoya başlayalım. İki kamerayla çekim yapacağım. Bir kamerayı cama sabitleyeceğim. Sesi oradan aktarma şansım var. Kameramız burada. Bunun mikrofonunu kullanabiliriz. Onun için geçmeden önce altyazı geçerim. Ses birden çoğalabilir. Seviliyorsunuz. Dizliğimi koydum. Aletler burada. Kemeri açtım. Kemer sıfır. Amerika'dan aldım bunu. Ee, parça numarası birebir uyuyor. Ee, Almanya'dan bir kuzenim var. Sordum. Mercedes'te çalışıyor. dokuz yüz on euro dedi. İsveç'te sordum aynı parçayı, kemeri. İsveç'te yaklaşık on bin kron dedi. Yani dokuz yüz on euro diyebiliriz. Hemen hemen aynıya geliyor. Ben bunu vergisiyle, kargosuyla beraber beş yüz dolara aldım. Işığı da buraya yerleştirdim. Hem ısı veriyor hem ışık veriyor. Süper oldu. Komple burayı aydınlık bir şekilde görebileceksiniz. Siz en iyisini hak ediyorsunuz. Kalitesiz video benim işim değil. En güzelini çekmeye çalışıyorum, kaliteli. Ee, umarım like'ınızı atarsınız. Plastikleri sökmeye başlayacağım şimdi. Ee, dediğim gibi hiçbir video yoktu. Bunu nasıl yapabilirim, nasıl yapılıyor vesaire. Hiçbir video yok. Burada bir tane sensörümüz var. Ne sensörü bilmiyorum. Ee, neyse başlayalım sökme. Acayip çok klips var. İlk üst parçayı sökemiyoruz. İlk bunu sökmemiz lazım. Bunun da öncesi lazım. Araya hiç girmiyor. İnce bir tornavida getireceğim. Hayatımda ilk kez plastik sökmüyorum ama bu plastik acayip oturuyor ve şu koltuk şeyi geliyor buna. Acayip oturuyor yani. Adamlar sağlam yapmış.
Tahmin ettiğim gibi böyle zor bir şey anca yukarı çekilerek açılır. Çünkü çok dar arkası. Kemer inşallah şu demirin arkasında ki muhtemelen orada. Bilmiyorum. Söküp bakacağız. İlk şunu sökelim. Ben on sekiz yaşındayken günde on saat çalışıyordum. Her zaman değil. sekiz saatle on saat arası. Az bir maaşa. İşten sonra bu arada böyle Burger King gibi bir yerde çalışıyordum. Merak edenler olur. İlla ki. Burger King gibi bir yerde çalışıyordum. Ve o zaman da araba tamirine hevesim vardı. Ne yapıp edip bir adam vardı, Iraklı. Onunla konuştum. Gel çalış dedi. Tabi parasız. Ben de adamın yanına gittim. Tam bir buçuk sene yanına gittim. Bir buçuk sene dedim ne öğrenirsem kendime. Bir buçuk senede arabayla ilgili birkaç şey kaptım. Ve bu adam o kadar iyiliğim dokundu adama. İşini kolaylaştırıyordum. Yine de para vermedi bana. Yani bedavaya yaptım. Bedava çalıştım adamın yanında. Kimin için yaptım bunu? Kendim için. Başkası için değil. Yani gençler böyle ön yargılı yorum atıyorsunuz ama ben yapabiliyorum. Siz ne yapabiliyorsunuz? O da bir gerçek. Ya ben kendim için öğrendim. Başkası için değil. Para da almadım.
Bu biraz zor sökülecek. Çünkü içe girili. Yukarıdan. Şöyle göstereyim. İçe giriyor. Aşağı çekme yeri de yok. Onun için şuradan sökmeye başlayacağız. Şimdi birçoğunuz diyeceksiniz ki listleri neden sökmüyorsun? Listleri sökesim yok. Geri takması bir milyon problem o listleri. Hep çıkacak sonra. Mecbur kalırsam tabii ki de sökeceğim. Onu demek istemiyorum. Şöyle yapayım, beni görün biraz. Adamsınız. Ee, bunun vidası yok mu yavrum? Nasıl yapmışlar bunu? Burada vida falan yok. Şunu çıkarabilsem işler değişecek. İyi, sadece bunu çıkardık. Burada iki tane vida var. Bu vidalar ön tarafta sanıyordum ben. Hatta dört tane vida var burada ama ikisi bunu tutuyor. O iki tanesi başka bir şey tutuyor. Benim bir tane tasım var. O tası getireyim de ben. Tas burada. Mıknatıslı. Süper bir şey ya. Lambaları bile var. Sonra böyle yapabiliyorsun tutmak için. Ayrıyetten lambasını açabiliyorsun. Şu an bataryası bitti ama ee, böyle. Süper. Asmak için de kullanabiliyorsun. Altında da mıknatıs var. Demirli bir yere koyarsan oraya sabitleniyor. Süper bir şey. Şöyle küçük klipler var ya, adamı kanser eder. Gelin.
Adamlar bunun içine bile izolasyon bezi koymuş. Mercedes ya. Şuraya bakın. Toza. Hep bu kemerden, elbiseden gelen toz. Hemen süpürgeyi getireyim. Süpürelim. Tozu hiç sevmem. Tamamdır, süpürdük. Şu parçayı da sökeceğim. Sadece klip nasıl görünüyor ona bakıyorum. Klip böyle gözüküyor. Tamamdır. Şunun içini de süpürelim. Şu klibi çıkaramadım. Askılı durmayacak böyle. Gerçi dursa da olur. Bantlamışlar çünkü kabloyu uzatmak için. Bir zararı olmaz. Şöyle dursun. Tamirhanede güzel günlerim geçti. Acemilik döneminde vesaire. Çok güzeldi. Bir tık küçüğü. Bu vida çıkıyor mu bilmiyorum. Bakacağım hemen öbür parçaya. Hayır, vida çıkmıyor. Öbüründe de aynı vidadan var. Ama nasıl duruyor bu? Siyah bir, şu arkadaki siyah parça da buraya girecek araya. Şöyle ayar verebilmen için. Nasıl olduğunu çözdüm sadece. Bu klip başa dert olacak. Koparsa eğer. Onun için bunu bağlamak lazım. Ben bir cırt cırt getireyim. Bağlayalım bunu bir yere. Koltuğun arkasına bağlayacağım.
Tamamdır. Sonra tamirhaneye gidip bugün değil cuma günü hata kodunu sildireceğiz. Ben bir gidip aküyü kontrol edeyim. Şimdi tel kendi kendine yerini değiştirmiştir. Bir şey olmuştur. Her zaman emin olmak lazım. Akümüz doğru. Bir sıkıntısı yok. Bir tane de vida burada var. Bir tane klip. Klibi sökeceğiz. Şu bir. Şurada bir tane sarı kablo var. İki. Arkada da var bir tane. Şurada turuncu airbag gibi baruda giden yol bu. Bunların içinde barut var arkadaşlarım. Kardeşlerim. Bu patladığı zaman kemer kilitleniyor. Ve bu kliplerden nefret ediyorum. Hiç sevmiyorum bu klipleri. Çok karmaşık yapıyorlar. Böyle. Kemerimizi söktük. Şimdi geri takacağız. Yenisini. Böyle gelecek. Kontrol edelim. Çıkmıyor. Tamamdır. Bundan sonra bu sarı klibi nereden söktük ona bakacağız. Parça numaralarını kontrol edeceğim hemen. altmış iki, kırk iki, yirmi beş, üç yüz. Bunu da taktık.
Bu da buranın. İlk şunu takalım. Sonra bunu takacağız. İlk tokayı geçireceğiz içinden. Bakın kardeşlerim. Şu kablo. Ben böyle bir kablo söktüğümü hatırlamıyorum. Böyle bir askılı, yani bağlantısız bir kablo da görmedim. Kemerin her yerine bakıyorum. Buna sadece iki giriş var. Şu bir, barutu patlatan. Şurası da iki. Başka hiçbir yerde giriş yok. Yani ben bu tokadan, yani bundan çıkarmadım bu kabloyu. Aküyü falan bağlayınca belli olur. Ee, şu son parçayı, yani bunu sabitleştirmeden son parçayı sonra takacağım. Ee, neden derseniz o kablonun bir işlevi var bence. Bakacağız. Şunu sonra sökeceğim. Bunu da oturtacağım içine. Onu sonra yapacağım. Şimdi tek yapmak istediğim kemer. Kemeri buraya bağlayacağız. Şu şekil. Sonra bakacağız kemer çalışıyor mu? Çalışıyorsa, gerçi sıfırlamadan bilemeyiz. O da bir gerçek. Alt plastiği taktım. Üst plastik, yani şu kaldı. O da tam yuvasına girmiyor. Yuvalarını arıyorum. Şu aşağı inip çekme şeyi tam deliğine girmiyor. Arası çok dar. Şimdi girdi. Şimdi girdi. Da tamam. Şunları sıkılayacağız. Hava daha çok soğudu.
Tamamdır. Şu küçük detay plastiği de takacağız. Plastikleri geri takmak on beş dakikamı almadı. Bunu da sayıyorum. Bu da içinde. Siz, biz, siz videoyu daha kısa izlediğiniz için aşağı yukarı saat söylüyorum. Tamam, oldu. Şimdi alt plastik kaldı. İlk zorlandığımız plastik. Tam hepsi rayında. Şuradaki çöpleri alalım. Tamamdır. Kemerimiz de geliyor. Bu da sağlam. Bu da sağlam. Yukarıdaki de sağlam. Hepsi sağlam. Şimdilik bakalım ne olacak. Bu ara plastiği söktüm. Onu birazdan takacağız. İlk önce bunları takacağım. Şunları. Her şey tamam. Kardeşlerim. Bataryam yüzde yedi. Biraz elimin kiri illa tozlu yere doyunca bu, buralar kirlenmiş. Oraları sileceğim. Ee, bu takıldı. Bu takıldı. O takıldı. Şura takılacak. Onu takacağım birazdan. İlk bir şurasını uğurlayacağım. Hafif kayma var. Yani kalkma var. Onu bir şöyle güzelce garaja sokup halledeyim. Ondan sonra takacağım. Başka bir gördüğüm arada bir boşluk yok. Her şey tamam. Dediğim gibi şimdi kemeri taksam da aküyü bağlasam da bir şey değişmeyecek. Bilgisayarda sildirmen lazım. Cuma günü tamirhanedeyim. Tamirhanede dediğim motoru değiştireceğim. Orada sileceğiz hatayı. Şimdilik böyle. Eski kanala Volvo'yu servis yaptığım garaja götüreceğim. Linkini attım. Açıklama kısmında veya ilk yorumda. Bakarsınız, bakmak isteyen. Panik yok. Hepiniz seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun. Kendinize süper iyi bakmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. İstediğiniz bir video varsa söyleyin, çekeyim. Görüşürüz.